Kapalı Çarşı esnaflarından Selahattin Akyüz, Akyüzler Konfeksiyon. 7. ayın 13-15'i gibi yani gelişi başlar. 9. ayın 10'u gibi geri Avrupa'ya dönüş başlar. Yani 2 ay gibi bir sezonumuz var. Başlar inşallah. Kıpırdı var da piyasada bir güvensizlik var. Fiyatlar arasında bir tutarsızlık olduğu için vatandaş şu an gezme modunda. Fiyatlar tutulmuyor. %50, %55 faiz olan bir yerde istikrar elbette güç olur. Onun için 1 litre benzin 55 lira. Pahalılıktan dolayı vatandaş kılı kırk yarıyor. Nerede ucuz bulurum diye çarşı bir bayan eteğe bile olsa bir bluz penyeye, bir penye adam dükkan dükkan geziyor çünkü sıkıntı var. Bluzuna göre 200 liraya da penye var, 800 liraya da penye var. Vatandaşa iyisini gösteriyor. Şuradaki ucuz diyor ama oradakinin kalitesini bilmiyor. Bende de var diyorsun, geride adım atmıyor. İyiyi beğeniyor, kötüyü almıyor. Onun için düzelir yalnız. Taşlar yerine haftaya oturur. Herkes alacağını alır. Esnaf mutlu olur. Bu yer yıl böyle oluyor yani. Karamsarlığa gerek yok. Yok, hepsi zaten var. Şu an geliyor ortalama 2-3 haftadır sorguluyor vatandaş. Giriyor, beğeniyor. Sonra gelelim diyor. Hızla geleceğiz. Kartı getireyim. 30 kişiden 28'i kızla alışveriş, gelinle alışveriş edeceğiz diyor. Kardeşim geleceğin de. Niye dükkanı hep giyiyorsun? Yani vatandaş şu an esnafa eziyet ediyor. Buradan da söyleyeyim. Herkes alacaksa uğraşsın, almayacaksa dükkanı meşgul ediyor. Asıl alıcı diyor ki burası kalabalık, başka yere gidelim. Onlar alıcı değil, bir kaş göz birbirlerine, sonra geliriz. Sonra gelince alıcı olunca müşteri olsun, piyasaya bunlar da eksi yansıyor. Esnafın müşteriye güveni kalmıyor. Onun için herkes esnafı suçluyor da esnaf ekmek götürecek, borç ödeyecek. Çaba sarf ediyor mal satmak için ama karşıdaki vatandaş hadi bir gezelim şöyle bir. Şu an gezme zamanı değil, şu an alışveriş zamanı. Gezmecilere lütfen 40 yıllık bir esnaf olarak tecrübe konuşuyor. Gezmeler Almancılar gittikten sonra gezsin lütfen. Alışveriş yapmak isteyenler gelsin. Dükkanları onlar meşgul etsin.
Hacı Coşkun efendim. İşlerimiz bu sene her senekine göre düşük. Ama yine de çok şükür elhamdülillah. Ama bu sene gurbetçiler geç geldi ve alışveriş de zayıf. Ekonomi diye bağırıyoruz. Ekonomiyi sorunlu, ekonomi sıkıntılı diye düşünüyoruz. Ekonomiye bağlıyoruz bu olayı. Fiyatlar pahalı diyorlar haliyle ama biz bunu şöyle söyleyeyim. Geçen seneki sattığımız fiyata mal satıyoruz. Pahalı aldık. Biz az kazanıyoruz. %30'larına neyine mal veriyoruz ama vatandaşın alım gücü mü yok bilemiyorum. Yani vatandaş, buradaki vatandaş zor durumdayız diyor. Gurbetçi de zor durumdayız diyor. Orada ora buradan ucuz diyorlar çoğu. O da öyle bir şey var. Tam kestiremedik. Bu sene çok karışık bir durum var yani. Ya olur gibi geliyor yani ama bu sene her seneki gibi olmayacağı kesin gözüyle bakıyoruz yani. Gurbetçi şöyle pahalı diyor. Önceden gider gelirler otururlar da alışverişini yaparlar. Şimdi kapıdan girerken şu kaç lira diyorlar. <laughs> Öyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bir de şundan muzdaribiz. Gurbetçilerimiz geliyor, giyiyor, giyiyor. Biz dolaşacağız deyip gidiyorlar. Tabii bizi sıkıntıya sokuyor. Ürünleri GİYİP GİYİP ÇIKARIYORLAR. Hadi onu da geçtik. Bayağı bir saat uğraşıyoruz. Biz bir dolaşacağız diyorlar. Fiyat bile sormadan biz bir dolaşacağız diyorlar. Bu da bizi yoruyor haliyle.
Ben Aksaraylı Alaaddin Dinç. Gurbetçi vatandaşlarımız yavaş yavaş geliyorlar. Gelmekte gelenler de var daha haliyle. Bu sene biraz Almancımız kısıtlı. Belki ekonomi, belki de iş yerlerine çalışıyorlar. Ondan dolayı da gelmemiş olabilirler yani. Var tabii ki, olmaz olur mu? Gurbetçi canlandırıyor piyasayı. Gurbetçi olmadı mı zaten piyasa sıkıntılı yani. Geçen sene daha güzeldi. Ama bu sene biraz daha yeni yeni geliyorlar. Daha da şimdi kesin bir şey demeyelim yani. Mesela İngiltere'lisi gelecek, Fransa'sı gelecek. Şimdi gelen Hollanda geliyor, Avusturya geliyor. 9. aya kadar geliş gidiş biter. 9. ayda biter hepsi. Gelmelerinin sebebi belki ekonomidir, belki işleri vardır. Şimdi gençler buralara pek gelmiyorlar. Tatile gidiyorlar. Gençler farklı yani.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.